Selam. Bugün size enfes bir cookie tarifim var. Hazırsanız başlıyoruz. Gerekli malzemelerimiz: yüz yirmi beş gram tereyağı veya sana yağı da kullanabilirsiniz. bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı buğday nişastası, bir tutam tuz, üç çay bardağı un ve çikolata. Ben sütlü çikolata kullandım. İsterseniz bitter ya da damla çikolata kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri bir kapta karıştırıyoruz. Başta elimizi yoracak bir hamur, e, gibi görünebilir. Çünkü, e, kıvam alması biraz zaman alıyor. Ancak pes etmeyelim. <laughs> Bileğimiz yorulsa da güzelce yoğurmaya, özdeşleştirmeye devam edelim. Sonrasında da kırdığımız çikolataları hamurumuza ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Daha sonra ceviz büyüklüğünde yuvarlak hamurlar oluşturup yağlı kağıt serili tepsimize diziyoruz ve buzdolabında bir saat kadar beklemeye bırakıyoruz. Bekleyen hamurlarımızı yüz seksen derecelik fırınımızda yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz. Enfes cookie'lerimiz pişti. Şimdi de bir fincandan yardım alarak kurabiyelerimizin üzerine hafifçe bastırıyoruz. Bu lezzetli cookie'lerimize süt veya kahve eşlik edebilir. Çok daha güzel olur. Ayrıca yaptığımız cookie'leri bu şekilde kavanozda uzun süre saklayabiliriz. Hoşça kalın.